Bir küçük, iki küçük, üç küçük aslancık, dört küçük, beş küçük, altı küçük aslancık, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük. Benden ne ister? Köpeğim hav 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 der.
Yeah.
Köpeğim benden et ister. Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim.
Okey, evi süpürdüm. Şimdi öğlen yemeğine başlayacağım. Öğlen yemeği için ton balıklı, çeşit ton balıklı köfte yapacağım. Ton balık var burada. Sonra dün akşamdan kalma biraz patates püresi koydum içine. Hardal var birazcık. Mısır var, tane mısır. Bir tane yumurta ve karabiber ve baharatlar koydum içine. Bunu şimdi iyice yoğuracağım. Öğlen yemeği bitti. Şimdi oturduk. Melis'e hemen bir parça avokado verdim çünkü acıkmış kızısın. Ha, dayanamadın. Ya. Afiyet olsun. Evet, bir tane. Ya. Melis'in tabağını göstereyim. İki parça işte ton balıklı ve patates püreli köfte. <laughs> Kızarttım. Ben seni. Onu vereceğim. Mango böyle ince dilimledim çünkü Melis'in dişleri yok. O yüzden essin diye. Ondan mı yiyeceksin? Ondan mı yiyeceksin? Bir de parça avokado var işte. Onu en son yeseydin ama. Hadi fark etmez, tamam. Melis, benim hırkamın yerde ne işi var? Senin işinde düştü. Ay düştü.
Ben de aynısını yiyeceğim. Sadece benimki ekmeğin üstünde. Geçen de markette bunları gördüm. Üstünde susam var. Beyaz ekmek. Ben aslında hiç beyaz ekmek yemem. Ama o kadar güzel görünüyorlardı ki canım çekti. Ben de aldım. İki tane parça beyaz ekmek üstüne köfteden koydum. Bunun üstünde avokado var. Bunun üstünde bol <laughs> rukola var. Bunları öyle yiyeceğim. Hamburger gibi. Bir de avokado diyorum. Mangonun gerisi de ben yiyeceğim. Bu da bizim öğlen yemeğimiz. Ton balıklı köfteyi çok seviyor ama bu sefer içinde patates püresi var. Bakalım bunu da sevecek mi? Kısım var ama bilmiyorum şimdi. Önce uyutsam mı ki? İkinci uykusundan sonra mı dışarı çıkalım? Sıkışacaksın yine orada. Dankjewel. Sıkışıyor orada, ondan sonra da bağırıyor. Anne, kızım anne verirdi onlarla oynayacaksa. Ha, dönemeyeceksin bak. Dikkat et. Voorzichtig. Voorzichtig. Çıkabilecek mi? Hocam, is het tijd om te slapen? Huh? Bebek? Is het tijd om te slapen, bebek? Hè? Iska? Voorzichtig, hè? Huh? Melis?
Bu arada unutmadan bugün Melis'e şey almam lazım. Sürekli unutuyorum. Online sipariş vereceğim çünkü mağazalarda bulabileceğimi sanmıyorum. Hani güzel şey kağıtları. Hani eskiden insanlar birbirlerine mektup yazarlardı. Güzel kağıtların üstüne, güzel zarfların içine koyarlardı. Öyle süslü kağıt, süslü zarf arıyorum. Kırtasiye gibi yerlerde olacağını pek sanmıyorum. Çünkü bayağı eski usul oldu şimdi bunlar. Online bakacağım. Sipariş vereceğim. Ya senin için. Thank you. Çünkü ben Melis'e mektup yazmak istiyorum. Daha doğrusu büyümüş Melis için yazmak istiyorum <laughs> şimdi zaten. Okuyamam anneciğim, değil mi? Şeyi karar verdim. Zaten Melis... Okay. Sen bu kağıtları sen yaptın değil mi böyle? Anne yeni süpürdü bir tane. Anne yeni süpürmedim buraları. Melis... Ya dur kızım, anne bir şey anlatıyor. Thank you. Şimdi sürekli bana oyuncak uzatıyor. Ben de elini havada bırakmak istemiyorum. Ya elini havada bırakmak istemiyor anne. Ben buna bayağı önce karar vermiştim. Melis 6 aylıkken falan demiştim kendi kendime. Okey, Melis bir yaşına girsin, ben her sene Melis'e mektup yazacağım diye. O zaman sipariş vermedim dedim de 6 aylık o zamana kadar hani bulurum, şey yaparım, ederim, gelir falan filan, biliyorsunuz erteliyorsunuz. Erteledim. Bir yaşını geçti. Şimdi yazmam lazım. Yani yapıp yazmam lazım artık. Ben Melis'e her sene her yaş gününde mektup yazmak istiyorum. Ne yazacağım mektupta? Şu an inanın ben de bilmiyorum. <laughs> Yani hiçbir şey diyemem şu an size de. Ama herhalde galiba hislerimi yazarım. İşte o sene nasıl geçti, içimi dökerim. Büyük ihtimalle uzun uzun Melis'i ne kadar çok sevdiğimi anlatırım. Ama henüz şimdi hani tam olarak ne yazacağımı ben de bilmiyorum. Onlar her sene yazmak istiyorum Melis için. Sonra inşallah Allah izin verirse ileride Melis kocaman bir genç kız olduğunda ve kendi yuvasını başlamak üzere olduğunda düğün gününde onlara hediye olarak sunmak istiyorum. Öyle bir düşüncem var aklımda. Bak sıkıştı. Gel. Gel. Ben sana dedim kızım sıkışırsın diye. Demedim anneciğim. Ah, şu baksanıza etrafını hep kemiriyor. Ondan sonra da böyle küçük küçük parça kağıt buluyorum her yerde. Yaramaz seni yaramaz. Yaramaz seni yaramaz. Bzzz.
Ezim bey. Yeah. Şimdi saçıma biraz alışmam lazım. Sadece şu ön, bir de şurası. Şu ön parçaları attırdım. Gerisi her taraf tek renk, arkası da tek renk. Dün edit yapıyordum akşam, tamam mı, koltukta. Sonra İlhan dedim ki bak dedim saçımı burada açtılar dedim. Saçım turuncu bak, tamamen turuncu oldu dedim. Baktı bana demez mi? Ana çok güzel yakışmış. Dedim çok güzel yakışmış. Evet dedi, valla bu halinden daha güzel dedi bana. Dedim ne? Yani sen bunu beğenmedin mi? Yok bu da güzel beğendim dedim de dedi de o turuncu halimi hani ilk açtırdım o turuncu halimi onu çok beğenmiş. Öyle yapsana diyor şimdi bana. Yani <laughs> bilemiyorum. High five. Yay! High five. Yay! Low five. Low five. Yay! High five. <laughs> Ah, oh. Dur. Al, alacak mı? Hadi. Al koy. Dur şu büyüğünü koyalım. Dur şu büyüğünü koyalım sana. Bu niye ıslak Melis? Sırılsıklam kız kafamdaki. Solucan. Bak. Bir şeyleri saklamayı çok seviyor. Mesela oyuncaklarını saklıyor. Minderlerin altına saklıyor. Masanın altına saklıyor. Bir şey böyle saklamayı çok seviyor. Ha, yatağın arkasına atmaya da başladı. Mesela akşam bıcı bıcısından sonra tarağını, yüz kremini falan alıyor. Gidiyor yatağın arkasına atıyor. Değil mi? Yep. Het is stil. Waar is eentje? Hallo. Hallo. Hallo, ik ben helemaal alleen. Wil jij mijn vriendje zijn? Melis. Melis. Kusje. <laughs> Yedin kız. Kusje mü verdin, yedin mi? Bisikletine bindi yine. Keyif o maşallah yerinde. Ya değil mi? Melis. Melis. Bakmıyor bile bana. Melis keyfim yerinde de. Ben de az Kruidvat'a girdim. Burada işte ne diyorlar, güzellik. Güzellik değil aslında çünkü her şeyi satıyorlar. Şampuan, yüz kremi, makyaj, Oyuncak, deterjan, <laughs> her şeyi satıyorlar. Kruidvat'a girdim. Oradan birkaç şey eksikti evde. Makyajımı ben geceleri bir yüz jeliyle çıkartıyorum. O bitmişti, ondan aldım. Ben öyle toniklerle falan çıkarmayı sevmiyorum. Ben böyle bol su, köpüklü jelle çıkarmak hoşuma gidiyor. O yüzden onu aldım. Bir tane de Rimmel'den şey aldım. Oje aldım. Çok güzel. Mavi. Ben buradan bunu yapabilecek miyim? Yapabiliyorum. Eve doğru gidiyorum şu an. Çünkü hava çok bozuk. Hava güzel, sıcak ama çok bozuk. Her an böyle yağmur patlayabilir gibi duruyor. O yüzden eve doğru gidiyorum. Bak kızım. Kız. Miau. See that? Miau. Bak geliyor, bak miau yaptığında bak. Miau. Yeah. Kedi. Miau. Yeah. Miau. Ya geliyor. Aa. Geldi yattı oraya. Yeah. Ay kuzum, senin sahibin yok mu? Hey kuzum. Hı? Çok cicisin sen ya. Bir tanem. Dikkat et ama, dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Voorzichtig. Yeah. <laughs> Evet, bu kediyi tanımıyoruz kızım. Karakterini tanımıyoruz. Okay. Bye bye yap kediye. Bizim de bir kedimiz vardı. Bunu çok anlatmışımdır. O benim her şeyimdi. <laughs> Gerçekten abartmıyorum. Benim bebeğim, canım, bir tanem. Beraber uyuyorduk koyun koyuna. İlk bebeğim diyorum her zaman. İçim yana yana ağlaya ağlaya onu verdim ben. Melis daha çok küçüktü. 2 aylıktı falan. Ben hamileyken herkes soruyordu bana işte Yumoş'u ne yapacaksınız, Yumoş'u ne yapacaksınız diye. Hani herkese aynı cevabı verirdim. Ne yapacağım dedim. O benim ilk bebeğim. Beraber büyüyecekler. Büyüdüklerinde beraber oynayacaklar derdim hep. Ondan sonra Melis doğdu. Hiç beklemediğim bir şey oldu. Yumoş Melis'i çok kıskandı. Yani fena kıskandı. Birkaç defa Melis'in başına patik attı tırnaklarıyla. Ondan sonra tabii ki ben çok korktum. Öyle bir hale geldi ki sürekli üzerinden atlıyordu. Üzerinden atlıyor. Şey yapıyordu, hani böyle huzursuz oluyordum.
Huzursuz oluyordum etrafında. Melis'i de Yumoş'la beraber yalnız bırakamıyordum bir odada. Yani bir saniye bile olsa bırakamıyordum çünkü Yumoş sürekli böyle gözetliyordu Melis'i. En sonunda zor kararı verdik ve Yumoş'u verdik. Çok ağladım. Çok ağladım. Ben zaten gitmedim. Ben vermek gitmedim. İlhan götürdü. Çünkü <laughs> ben götüremem. Ben İlhan'a dedim ben gidersem kediyle geri döneriz dedim. O yüzden ben gitmedim. Ben Melis'le evde kaldım ve İlhan götürdü. Ama daha hala evde resmi asılı. Bilmiyorum duvarda görmüşsünüzdür. Hala resmi asılı. Hala özlüyorum onu. Özlüyorum hala.
Aan de andere kant naar boven klimmen, Olivier.
<clears throat> Ne yapıyoruz? Melis o yepyeni açıldı az önce. Onun bitmesi bayağı uzun sürer. Vallahi bence tam zamanında eve geldik. <laughs> Yani her an patlayacak. <laughs> Mis kokuyor, mis. Gel. Aha da patladı. Aha da patladı. Gel. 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 Öbür taraftan kaç. Gel. Gel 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 gel. O sesi duyuyor musunuz? Melis. Duyuluyor mu? Yağmurun sesi. Yağmurun sesi. Gel. Gel püf püf. Ay.
Çorap giyeceğiz. Duydun mu kızım yağmurun sesini? Ay ya dışarıda olsaydık? Tam geldi. Tam. Gel şunu da giyelim. Üşürsün artık gel. Ben de size aldıklarımı göstereyim. Şunun altına şunu koyayım. Da beni görün. Görüyor musunuz? Alçak kaldı yine. Şunu da koyalım. Yamuk oldu. Geldin mi? Geldin mi? Geldin mi? Hoş geldin. Aa. Bak bunu göster. Gel göster bak. Annem bunu aldı de. Bak. Ağzını sokmasan daha iyi olur. Anne bir tane oje aldı de. Hı? Göster. Ben de süreceğim bundan de. Hı? Biraz sonra yaz olsun ben de süreceğim de. Ayak tırnaklarıma ben de süreceğim de. Bak annem bana toka aldı de. Cici toka aldı annem bana de. Cici tokalar aldı annem bana de. Sonra Essence'den göz far dur. Şaka. Aldı de. O şu. Ah, ojelerimi çıkarmam lazım. Bundan aldım. Bir tane de Essence'den Cookies and Cream Blush. Rengi çok hoş benziyor. Blush aldım. Oo. Benim her zamanki aldığım yüz jelim yoktu. Çok da para vermek istemedim. O yüzden en ucuzundan aldım. O da kendi Kruidvat'ın kendi marka. Ya bak göster. Goed. Bu. Sen de göster. Ha onu da göster. Onu aldım ne goed. <laughs> Aşkım benim. Bundan sonra beraber yapalım alışveriş videolarını. Gösteriyorsun. Aa, bunu göster. Bunu aldı de anne Rimmel'den. 60 seconds. Mavi bir tane oje aldı de. Bu arada ben bu akşam sinemaya gidiyorum. Melis'i yatırdıktan sonra The Amazing Spider-Man 2'ye gideceğim. İlhan o zamana kadar eve gelmiş olur. Anne yine sinemaya gidiyor bir tanem. Hı? Thank you. Melis Hanım yine yardım ediyor bana. Hepsini yalayacak mı önce? <laughs> Thank you. Thank you.
Dankjewel. Dikkat et Melis. Voorzichtig. Voorzichtig. Dur dur, bir taraftan al. Even wachten meisje. Dur yavaş. Voorzichtig. Ağır gelir ama. Dur çekeyim önce bir. Melis anne çeksin. Dankjewel. İyi, onları da ver. Yavaş. Dankjewel. Bunu kaldıramazsın bir tane. <laughs> Dankjewel. Ben şimdi sinemaya gidiyorum. İlhan eve geldi. Ben de Melis'i yatırmıştım yatağına. Tam tamına böyle ikisi şey oldu, öyle geldi. Her şeyi bu akşam çok hızlı yapmam gerekiyordu. Çünkü yoksa filmi kaçıracağım. 15-20 dakika var. İnşallah yetişirim. Sinema bize biraz uzak. Her şeyi çok hızlı yapmam gerekiyordu. O yüzden maalesef vlog yapamadım bu akşam daha fazla. Bugün böyle bazen oluyor işte. Bittiğinde saat 12 falan olacak. Sonra hızlı bir şekilde eve gelirim. Çünkü eve gelene kadar saat 12.30 olur. O yüzden ben şimdiden kapatayım size. Ben çok ama çok teşekkür ederim her zamanki gibi bizi izlediğiniz için. Ve yarın görüşmek üzere. Bye bye.